Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Taze Survival'ın üç videosundasınız.
Evet.
Taze Survival, Taze Survival ben diyorum.
İki.
Hani hiçbir şey yok çünkü. Aa.
Neyse hadi giriyoruz o zaman.
Biz kendimize op yaptık. Sen nerede doğuyorsun? Eğer burada doğarsan seni gebertirim.
N- Nerede?
Mağarada doğmazsan seni gebertirim.
Mağarada doğdum ben zaten.
Oyuna, oyunda mısın? Heh.
Evet, oyundayım oğlum.
Geldim.
Işınlandın mı? Aha, çıplak. Çıplak seni çıplak. Al şunu.
Ver.
Bak, yirmi iki redstone.
Hep redstone'ları, elmasları hep bana ver.
Elmas. Ceket. Sonra başka ip senin de galiba, bende yok. Kemik de senin de. Sonra demir kazma da senin de değil mi?
Ya gene arıyor biri. Hüsnü arıyor. Hüsnü.
Boş ver. Demir kazma sen senin de değil mi? Alo.
Demir kazma benim de, evet.
Al. Başka ne vardı sende? sekiz tane deri vardı galiba sende.
Evet.
Al. Başka? Aklına getir.
Başka bir şey yoktu. Tamam.
Tam bu kadar herhalde. Yeter olur.
Şey, arkadaşa video çekiyoruz dedim. Tamam dedi. Hadi gel. Şu tep Aa, bir de taş vardı bende herhalde. Kırık taş.
Kırık taş. Ne yapacaksın oğlum?
Cobblestone.
Ne yapacaksın oğlum kırık taş?
Abi şuralara tırmanacağım.
Nerelere?
Şuralara.
Ha, bende var bir sürü. Al altmış dört tane.
Ben ya, yalnız ben ciddiyim, çok hızlı geliştim.
Kaç kere diyeceksin oğlum, tamam spam şey yapma. Don't spam.
Süper.
Aha dur. Chest var la orada.
İşte
Dur dur dur, sakin sakin sakin. Ne var lan içinde?
bak, üç tane demir ve karpuz şey tohumu. İplere ihtiyacımız olacak çünkü yay falan yapacağız. İpleri sen topla.
Dur bir dakika.
Kılıçla toplanıyor biliyorsun değil mi?
Ha biliyorum biliyorum. Sen nerede? Yok ha.
Yay alalım.
Yok.
Yay lazım olacak.
Şunu gönderemiyor muyuz aşağı? Gönderdim valla. Şş. Oğlum burada bir sürü demirler falan var.
Ben kendime şey yay yapabilirim. Bir tane daha ip bulursam sana da yapabilirim.
Oku ne yapacaksın? Ok nereden bulacaksın?
Ok skeletonlardan düşüyor zaten, gerek yok.
Bura boş. Kapat burayı. Şeyleri de al. Ray.
Chest var burada.
Şş, ray.
Kömür, kömür ve karpuz tohumu.
Şş, rayları al. Ray, rayları var ya.
Rayları doğru fikir. İyi fikir. Doğru fikir.
Şş, doğru fikir. Şeyi de alabiliriz aslında. Şu sandıklı chest. Ay, sandıklı şey vagon.
Aldım. Aldım.
Sandıklı vagon ama.
Evet aldım. Vagonları da topluyorum harbiden. Yayları da topluyorum.
Şurayı kapat.
Yaylar da şimdi şey önemli.
Aa düştüm.
Vagon aldım ben. Vagonu kırdım.
Oğlum bak.
Üç kat nereye gidiyor acaba?
Heh.
Bu arada e, sıkılabilirsiniz çünkü ben hiç bağırmıyorum nedense. Sakin olun.
Şey bir şey değil.
Of, Creeper!
Of, sesi buraya kadar geldi lan. Ama da zaten varmıştır.
Bakalım buralarda daha var. Diamond kesin diamond akar diye düşünüyorum ben.
Ya kaç bölümdür Diamond'ın peşindesin Egemen.
Çünkü diamond iyidir, güzeldir.
Ben de biliyorum oğlum güzel olduğunu da. Şöyle ha.
Sürekli aşağılara iniyorum da nereye?
Yalnız bir yol var ha, dur. Biz güzel yere geldik. Güzel mekan.
Ama köyü kaybettik.
Yola gideriz oraya.
O Enderman.
Enderman'den mi korkuyor?
Rahat, rahatla öldürdüm. İki bloğun arasında kalmış.
O, şş, biz madende yaşayak.
Bende dokuz tane ip var. Lazım.
Egemen madende yaşayak.
Aslında.
Ama yemek falan sıkıntımız olacak. Dur bakayım var.
Aa, Creeper patladı, redstone'u düşürdü.
Birisi hareket ediyor lan, zombiymiş.
Bak, bak sana bir örnek vereyim. Sakın Creeper patlayınca şey yapma. Redstone varsa hiçbir şey yapma, patlatma.
Tamam da.
Bir tane veriyor çünkü. Hmm. on bir tane. Oha, ne biçim saklanmış. Diamond buldum.
Aa, en sonunda muradına erdin.
Bana, bana T P atsana.
Yok ben şey yapıyorum. Takılıyorum. Sen zaten buralara gelmişsin. Hatta creeper patlamış burada.
Bende dört tane. Evet.
Blok.
Neredesin?
Aha okçu.
Bazıları ona okçu diyor nedense.
Ben de okçu diyorum dedim ya zaten. Heh, öldü. Aa ok çıktı, ok. Ok ok ok. Ok.
Lazım. Yalnız.
Aa creeper creeper. Dışk.
Hop. Spawn'ı var, ben sana söyleyeyim. Mağara spawn şeyi doğuyor sürekli.
Karanlıkta da doğuyorlar bu kamiller.
Şey. Bir kesin spawn var değil mi? Beş beşe geldiler.
Senin ismini gördüm.
Oh.
Yalnız bana yardım.
İp var burada bayağı. Bak dedim sana spawner var.
La oğlum öldüm lan ben.
Lan ben ipi kırıyordum.
Neyse itemlerim falan.
Ben de öldüm. Tepe at hemen, tepe. Tepe tepe tepe. Bana tepe at, tepe at bana, tepe at.
Ana. Ha?
Tepe at bana.
Attım.
Heh.
Aldım bütün itemleri de.
Işınlanıyorum sana.
Şundan yavrum.
Işınlanamıyorum. Benim internet yok.
Ne alaka internette lan? Bak ama yeter yeter.
Yanında mıyım?
Yeter yeter.
Oha çok lag var.
Aynen de her şey bende de oğlum şun.
Ya!
Oğlum biz çok fail oldu lan bu bölüm. Ha?
Ha, burada spawner var. Burada spawner var.
Oğlum gebert o spammer mıdır nedir artık?
Aha kırdım.
Kır kır. Ne spam mıdır lan o? Ne?
Örümcek.
Ben de diyorum bunlar nereden geliyor nasıl satayım böyle.
Ya ben sana spawner vardır diye.
Yalnız bizim itemler karıştı. Fark ettin değil mi?
Evet ama neyse. Ha, zaten her şeyi chest'e koyacağız. Dışarı çıkınca.
Dışarı çıkabilecek miyiz acaba?
Şurada biri o da, o da var. Ben sana burada spawner vardır demedim mi?
Dedin dedin abi dedin dedin.
Burada hiçbir alt yokmuş. Sadece spawner varmış. Ama toplayalım. İpe ihtiyacımız olacak. Oha bende elli dört tane ip var.
Evet de aa şurada şey var ha. Aa burada itemler varmış zaten. Dur şu- şöyle.
Nerede?
Aa bu galiba benim itemlerim. Evet benim itemlerimmiş bu.
Elmas kılıç hariç.
Evet. Ama daha çok itemlerim vardı lan benim.
Bendedir hepsi.
Şey var mı?
Ne?
Meşale meşale.
Meşale bende değil.
E bende değil.
Sen
E bende de değil yani.
neyse.
Gel. Aa dur.
Meşale dert değil.
Ha. Ama izleyiciler göremiyor Egemen.
Öyle mi?
Öyle.
Aa kömür var bende, stick de var.
E, tamam yap o zaman hemen. Ha ben de aslında yapabilirim de bir tane. Ha tamam yaptı adam. Yok yapmamış ya.
Yapmadım dur. Ama yaptım. Yapmadım ama yapmadım ama yaptım.
Zaten iki tane. Ha, bende de dört tane var. Ne diyorsun sen?
Redstone'ları bende, redstone'ları ben sende.
Yok, sende bende. Ben şuraya kazayım sen oraya kaz o zaman.
Benim redstone'larım sende, redstone'ları ben kazmıştım.
Bende redstone medstone yok. Aha laf. Ee, ee. Bak burada şey olabilir ha. Orada diamond olabilir. Söyleyeyim sana lav var ya. Çünkü lavın yanında oluyor hep. Ay pardon. Lan çekil oğlum çekil çekil.
Lan.
Yanlışlıkla sana vuruyorum.
Hiç yiyecek bir şey yok mu?
Ha?
Hiç yiyecek bir şey yok mu?
Niçin acıktın mı?
Evet.
Ben de, ben de hiçbir şey yok vallahi. Ya şansına küs. Çekil oğlum şans. Çekil. Çakal.
Dur itemlerimi şu chest'e koyayım. Beni öldürsen ben sana T P atayım. Hiç, hiçbir şey alma, tamam mı?
Bak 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 bak.
Alma alma.
Bak otuz beş tane rayı aldım ben çünkü.
Beni öldür, beni öldür.
Gel lan buraya. Değil, şunu öldüreceğim. Ah zaten bir vurdum öldü zaten lan.
Biri beni arıyor gibi. Ne çok arada.
Ya oğlum. Meşgul çocuk.
Bir dakika ben yanıt vereyim de. Bir dakika.
Oh shit. Dur. Burada işler adam gitti ya. Dur. Burada mı öyle? Kesin burada böyledir. Dur. Şimdi şura şöyle kas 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 kas. Şurada lav var. Ha. Şöyle üstte kas. O ne lan? Siyah. Yalnız bu Skype'ı açmayacak mı hadi ya? Dışk.
Evet arkadaşlar, bir arkadaş daha geliyor.
Ha. Aynen. Aslında ben geldiğini bilmiyordum biliyor musun? Bir sürü redstone buldum oğlum ben.
Evet. Orada mısınız? Orada mısın Ahmet?
Evet.
Tamam. Video.
Sesim iyi geliyor mu?
Evet. Yani biraz. Biz video çekiyoruz.
Şu an evet biliyorum.
Ben demiştim çünkü.
Yani. Neredesin şimdi? Neredesin? Ha şurada.
Ben daha yeni giriyorum. Yani şimdi gireceğim ben.
Adam Minecraft. Ay merhaba arkadaşlar bile demiyor ya.
Neredesiniz?
Biz ben benim serverımdayız.
Biliyorum ben.
Asıl ben. Benim yani. Ben yaptım çünkü.
Serveri aç.
Açık zaten.
Ha hayır, başka bir şey, başka bir serverdayız biz.
A Ama iki kişilik yalnız giremez. Dur. Ama biliyor yani. Giremez.
Bir dakika serverdan çıkalım bir daha. Çık.
Bir dakika, hayır hayır onu demiyorum. Şey, senin kurduğun servere göre orada video çekelim.
Hayır hayır biz şu anda üç video çektik. O yüzden olmaz.
Aynen.
Ve bayağı geliştik. dört diamond'ımız var. altı tane demirimiz ve bayağı da rayımız var. Hepsi de, hepsi de hilesiz.
Ray, Ray, Ray'da şey yaparız. Ulaşım. Sandıkla böyle götürürüz getiririz.
Ahmet. Ahmet.
He.
İnsan bir merhaba arkadaşlar der ya.
Aynen lan.
Ne? Bana mı?
Adam ne diyor ya?
Adam ne diyor ya? Hiçbir şey demiyor adam.
Kaç levelsin Egemen?
Ben sıfır levelim. Demin öldüm ya.
Ha. Yalnız X P'lerini de ben... Aa.
Seni öldürebilir miyim?
Hayır.
Hadi. Elmas kılıcımı bana ver.
Al lan yemedik. Ama taş kılıcı da bana ver. Ha tamam.
Bitmek üzere ama o. Neyse gel yukarı çıkalım ya. Sen or sen oradan çık, ben buradan.
Ya oğlum yalnız biz köyü kaybettik ya, o kötü oldu ya, biliyor musun?
Aynen. Sen oradan çık, ben buradan.
Aa dur. Şöyle.
Bir ışık geldi. Ha.
Ben.
Ha. Burada demir çıktı.
Kas kas kas.
Bir dakika, aynen az önce ben de o- benzettim, o yüzden geri döndüm işte.
Şey meşale koysana. Şey.
Bende meşale varmış. Ah.
Tamam hadi devam.
Cano can yaz. Cano can.
Aa gene demir.
Tamam bas.
Gene şuraya meşale koy.
Buraya sen. Dur sen üst kata çık, ben koyuyorum. Yukarı çık sen, ben koydum.
Lan altını koydum anasını satayım. Sanki çok zenginiz. Yalnız benim şey bitti.
Niye sadece iki, niye sadece iki kişi o girebiliyor oraya?
Lag olmasın diye.
Server'ı öyle yaptık da.
Onu düzeltemiyor musunuz?
Yalnız şey yap. Egemen.
Efendim.
Benim pickaxe kırıldı kırılacak. Kırıldı da zaten. Bana
Benim var, benim var. Yukarı, sen yukarı doğru tamam. Ben sana
Bir şey diyeceğim. Onu düzeltemiyor musunuz?
hadi hadi.
düzeltiriz ama videodayız şu anda. Kesmemiz lazım.
Hadi hadi şey e, Egemen.
Ben videoyu şu an kes. Öyle oluyor.
Evet, videoyu kes sen.
Onu bitirelim bence hadi. Bu kadar yeter gibime geldi.
O zaman bir video daha çekeriz.
Hatta ha, o kadar yeter.
Aha tipe bak lan.
Ben diğer bölümde ben eklenirim.
Aha tipe bak.
Abi bak. Şimdi eğer video kesmezsen bir video daha çekeriz.
Vah. Tamam hadi.
Kes videoyu sen.
Bitiriyorum hadi. Ben <laughs> neyse. Bu kadar. Değil mi Egemen?
Ya sonra çekeriz.
Neyse. Hoşça kalın.